Sağlık Bakanlığı tarafından yapımı tamamlanan Konya Şehir Hastanesi hizmete hazır hale getirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hayalim dediği şehir hastanelerinden biri olan Konya Şehir Hastanesi'nin Y D A Group tarafından kamu özel ortaklığı modeliyle yapımı tamamlandı.
Hastanenin çamaşırhane, yemekhane. Ben e, Y D A Şehir Hastaneleri Proje Koordinatörü Necip Atay. üç yılı aşkın bir süredir sürdürmekte olduğumuz e, şehir hastanesi inşaatının artık sonuna gelmiş bulunuyoruz. E, açılış için gün sayıyoruz. E, şehir hastanemiz e, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla e, ve Konya'yı bir sağlık üssü haline getirmek amacıyla bin iki yüz elli yatak kapasitesine çıkartıldı. Ee, biz de ilk bölümünü açmak için hazırız. Ee, açılış için gün sayıyoruz. Ee, Sağlık Bakanlığı'nın e, tabii bu konuda hazırlıklar oluyor. Ee, onların e, böyle büyük bir hastaneye taşınmak da kolay bir şey değil. Onların hazırlıklarını tamamlamalarını ve hastanemizi bir an evvel açmayı bekliyoruz.
Tüm bölümleri hazır hale getirilen ve teknik cihazları tamamlanan bin iki yüz elli yatak kapasiteli hastanenin ilk etapta sekiz yüz altmış iki yataklı kısmı hizmete açılacak.
Dışarıda gördüğünüz diğer bekleme alanlarında da var.
Y D A Group Kamu Özel İşbirliği Projeleri Genel Koordinatörü Necip Atay, gazetecilere yaptığı açıklamada Sağlık Bakanlığı'nın koordinasyonunda özellikle son iki aydır çok özverili bir çalışma yürütüldüğünü söyledi. Atay, Konya ve çevresine hizmet verecek bir sağlık üssü olarak planlanan Konya Şehir Hastanesi hakkında detaylı bilgi verdi. Ancak açılış tarihine ilişkin detayı paylaşmadı.
Net bir tarih yok ama biz yarın açılacakmış gibi hazırız. Ee, orijinal ihalesi sekiz yüz otuz sekiz yatak ama sekiz yüz altmış iki yatak açıyoruz.